Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köpek hem ayağımı ısırıyor. Bugün bu fıstık, şu fıstıkla bir oyun oynayacağız. Nasıl oyun? Yerde lav var gibi. Gibi bir oyun. Hazırsanız başlıyorum. One, two, three. Geç. Öyle yapmıyorum. Gördüğünüz gibi şu an ayağa kalktı. Böyle duruyor. Şimdi koşacaksın. Ve bakın koştun ya. Bu da yanından gelecek. Oturuyor. Gidiyor ya. Timsah. Gördüğünüz gibi bir şey yapmıyor. Belki bir planı vardır. Akıllı deniliyor. Oh. Bakın bu köpek ya. Şöyle ben koşuyorum arka. Arkadaşlar ben koştum ya. Köpek de şuradan yakalamaya yapacaktı da kamera çekerken korktu galiba derken fırlamaya başladı. Arkadaşlar şu an hiç sinirli olmadığı için böyle yapıyor bu arada. Onu söyleyeyim. İşte boyunu şimdi başlatacağım, durun. Arkadaşlar hemen bir saniye bana izin verin. Arkadaşlar şu an burayı çek. Durun. Evet çok iyi. Şu an çok iyi. Arkadaşlar şu an ben bir yerde oturuyorum, görüyor musunuz? Bilmem. Isırıyordu. Şu an ben görüyorum sizi de. Yani görüyorum dedim. Kameraya yani gözümde olsaydı görürdünüz. Neyse arkadaşlar. Ben bunu sevdim. Köpeklerin tüpü var mı ya? Onu hiç bilmiyorum. Şimdi ben adını yakalandım ve videoda bitiyor.
Anam anam anam. Git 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 git.
Gördünüz mü bilmem arkadaşlar. Bye bye.